Merhaba arkadaşlar, bugün Eski Yunan İcatları Müzesi'ndeyiz. Hadi gezinelim. Evet, burada yıkılmış bir ev var. Böyle maketten yapılmış. Şöyle içini göster. Böyle. Şurada da bir tane yıkılmış evimiz var. Evet, bu bir dikiş aleti. Evet, bu da makara gibi saçı kaldırabiliyor. Evet. Eski gemileri. Şöyle göstereyim. Onların eski gemileri. Heh, şimdi gidiyoruz. Görüşürüz.